Günaydın ve kanalıma hoş geldiniz. Bu sabah gördüğünüz gibi yürüyüş yaptım ve bir keçi vardı yolda. Onu da çektim. Çok enteresandı. Ne yapacağını çok merak ettim ama hiçbir şey yapmadı. Sonra geri döndüğümde 3 tane keçi vardı. Biri siyah, diğerleri beyazdı. Neyse, çok enteresan. Şimdi çıkacağız, markete gideceğiz. Öylesine bakınacağız. Sanırım bir şey almaya gidecektik ama ne alacağımızı unuttum. Öyle. Sırada mum alacağız. Favori marketimize geldik. Burası çok güzel. Sepet alayım mı? Tamam, sepet alalım. Tamam. Güzel. Oldu.
Hayır, şampuanımı aldım.
Oha, domateslerin şirinliğine bak.
Oui.
Uy. Mum seçenekleri bunlar. Ve oda kokusu falan var. Ben tarçınlı mum alıyorum. Fena değil. Ruj aldım bu paketi. Kendisi de böyle. Bir dakika, yakından göstereyim. Kendisi böyle. Çok güzel, böyle bayağı güzel kokuyor. Ve bayağı güzel pembelik veriyor. Şu an ışıktan gözükmüyor ama ben çok beğendim. Çok şeker bir pembelik verdi. Özü de kurabiye aldı. Bir de mum aldık. Tarçınlı mumu aldık. Yakacağız şimdi yağmur başlayınca. Mum yaktık.
Rengini geçiremiyorum.
Ama mum sönüp duruyor rüzgardan dolayı.
Böyle kötü değil.
O yüzden bu çakmağın havalılığına bakın.
İyi de değil.
Çok havalı. Çok hoşuma gitti. Ve şimdi mumu sönmemesi için bu şey koyduk. Sönmek üzere. Bugün kahvaltıda croissant var. Bir de çikolata var. Baksanıza şuna. Kaliteli çikolata. Valla.
Gittim hepsine baktım ya.
Kahvaltı. Ne?
Çikolatalı kruvasan.
Interesting. Interesting.
Şeyde.
Babam gözlüğünü denize düşürdüğünü düşünüyor. O yüzden şu anda
Ama denizde değil, ben ona eminim.
<laughs> nerede olduğu belli değil. Göz şey takıyor. Deniz gözlüğü takıp kara gözlüğünü arayacak. <laughs>
Kara gözlü. Fifth child.
Ben bunun audiobook'unu dinlemeye başladım.
Ay hocam çok
Hayır, güzel.
Zaten varsa bir o aşağıdadır, oradadır bak.
Gitti geliyor.
Dağıldı.
Gitti.
Bence o kadar fena değil. Çok güzel kokuyor bu şarkı. Öneririm eğer Yunanistan'a gelirseniz çok güzel.
Fotoğrafını çekeceğim Alize, bana bak. Onu.
Maskeme bakın. Alize göster maskemi. Küçük kızlar satıyordu 1 euro. Çok güzel. Menü bir defterin içine çok şeker yapmışlar. Böyle yazmışlar. Kasmışlar ama.
Ama bunlar kurşun kalem değiştirmek için.
Aynen fiyatlarını dönem dönem değiştiriyorlar.
Dönem dönem ve bence döviz arttıkça düştükçe.
Çok şeker. Ama boş sayfaları da var. Bakın boş sayfa.
Anne bunu ne yapayım?
Ah.
Bunlar çantaya.
Homeless outfit ile Alize. <laughs> Terlikler son numara.
Ah derin gene dökmüş suyu.
Aliş.
Ela bir çikolata şey aldı, göster şöyle.
Aliş gözlüğümü buldunuz mu?
Ve üstünde yıldızlar var.
Bakayım. Bekle dur, görmüyorum.
Gerçekten çok kaliteli çikolata. Şu an kendimden bunu aldığım için
Ya yıldızları göremiyorum. Her şeyini görüyorum.
20 lira verdim.
Bye.
Ver buraya da gösterelim.
Bye. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. Oyuncağını aç bakalım.
Teşekkürler.
Aa, Peppa hiç çıkmadı.
Peppa çıkmadı.
Biz Peppa çıkacak diye almıştık. Çikolatası güzel mi?
Kaliteli. Peppa.
Bakayım.
Maç seyretmek için
Kırılmış yalnız. Çok kalitesiz.
bir tane şey bulmamız lazım.
Ya ben içinden Peppa Pig çıkar diye aldım.
Garip bir şey çıkıyor.
Ya bak.
Ha. Ama dönmüyor.
Öyle yapıyoruz biz daha evvel de. Orası uzak buraya yani.
Neyse, çok üzücü. Hasan abinin klasik makarnası.
Ve salata.
Domates sosu ama bu sefer rengi bir değişik olmuş değil mi?
Sağlık. Sağlık. Evet, sos biraz koyu ama zeytinler siyah zeytin olduğu için olabilir mi?
Hayatta bazen kaybedilmeleri sağlıklıdır.
Değil mi? Evet. Hı hı.
Yes. Ve makarna da değişik ama güzel.
Bence bazen değil, her zaman.
Böyle. Salata makarna. Klasik değil.
Zeytin ne abi bu?
Tekne yemeği. Minik bir hikaye anlatacağım. Bizim buraya geldiğimizden beri internetimiz yok ve annemin internetine bağlanıyoruz. Ve karşımızdaki deri satan dükkan bize internet şifresini verdi ve dükkanına çağırdı. Ve şu an hepimiz dükkanına gidiyoruz. Ne yaptığını görmeye. Bu dükkan çok tatlı. Adam yaşlı bir adam, çok şeker.
That works with electricity and it's got Heat.
Hı hı.
So whatever you see here is just dots with fire. The most difficult part is that you cannot take a pencil and draw on leather. You cannot sketch. You just work.
Did you make it?
Yes, I'm the only artist in the world, in the whole world, that has 4 World Guinness Records that does this.
Oh.
This is an art by Nicolas Poussin of Greek mythology, the invasion of Poseidon and Amphitrite.
Oh.
This took me 2 years and it's got 11 million dots.
Did you count them?
Incredible.
No, the Guinness record has counted. How can I count them? <laughs> I work so quick, it's impossible to count.
Yeah.
Simi has 4,500,000 dots. Everything is dots. You can see.
Did you make it?
Yes, I'm the artist, of course. I'm the only one. You came inside here and you saw my art, which is completely unique in the world, okay?
Yes.
But you didn't notice something. You didn't notice what art means, how difficult it is to do what I am doing. So I will take one portrait and put it in front of you. This man is Kevin Costner. He's an American film star, okay? What I want you to do is to concentrate and look at Kevin Costner's eyes. Can you do that for me?
Yeah.
Okay. No matter what I tell you, you will always look at the eyes, okay?
Yes.
Okay. Now I want you to start moving slowly, slowly to your right.
Yeah.
Yes, slowly, slowly. Slowly, slowly. Move to the right. Is something happening?
Yeah, he's still looking at me.
Go a little bit further to the right. No, don't come to me. To the right. Go to the corner. Go, go, go. Continue, continue. He's still looking at you?
Yes.
How can that be? Go the other way around.
Can I try it?
Oh.
My God, he's also following us from here.
Yeah.
Yeah, but how can you look?
Stop looking at me. I don't like it.
<laughs> You put, don't be in a hurry. You don't have to be in a hurry.
Oh, the more pressure I put, the darker it is.
Exactly. This is the difficulty.
My God, this is actually really dot by dot.
Oh, it smells like burnt leather.
And these are all dots?
Yeah.
Mont falan giydim şu anda. Kışlık kıyafetlerimi giydim. Ve insanlar bana bakıyor. Az önceki adam bana çok pis baktı. Neyse. Şimdi annemle Ela ve Alize, Ela ve Alize, Ela ve Alize
Ben mafya babası.
olarak şu an maceralara çıkıyoruz. Hava çok güzel.
Benim.
Maybe Unko or some. No, no Immunex or.
Cute. Değil mi? Çok tatlı. Acaba bak, pembeleri aldım. Siyahı var mı?
İşte restoranlardan şimdi önce şu kararmadan evi
Yine bir yerlere tırmanıyoruz. Alize'nin arkadaşının babaannesinin evini bulmaya çalışıyoruz.
Ben bir kapıyı çalayım en iyisi.
Bence de.
Biz şu an buradayız, geçtik.
Fotoğraflardan bulmaya çalışıyoruz.
Hayır, şu bina işte, şu önümüzdeki bina, şu bina. Bu binanın
Aa, kedi.
Aa.
O siktir. Ha siktir.
Hayır arkadaşlar, lütfen.
Ha siktir.
Haunted.
Anne gidebilir miyiz? Ha siktir.
Ya gel buraya. Ya Derin yapma. Sen ne çekiyorsun sen şimdi? Şurası. Şu.
Tam bilmiyorsan.
Ha burası. Şurası işte şurada.
Nasıl o kapıyor? Ela ne yaptın?
Korktum. Şuraya.
Bayağı boş duruyor. Dalıyoruz içeri.
Hadi saralım. Hello.
Bayağı boş anne. Hiçbir şey görünmüyor. İyi, çok korkunç. Gidiyorum. Ama manzara güzel.
Ama şey yazıyor.
Vlog tarafı niye?
Enteresan. Oha, çok güzel çıkıyor şu anda.
Hadi. Buyurun.
Kalamar, ahtapot ve mikser.
Oo, kalamar. Kalamar geldi bana.
Tabii, sorry, sorry, sorry about.
Enteresan bir şey.
Sorry.
Ekmek kadayıfına benziyor.
Ay canım ya, Eloş'um ya.
Ya iyi.
Kıyabilir miyiz sana ya?
Ela yemek yemedi.
Efendim?
Ela tatlıyla kapanış yapıyor.
Yemek yemedim ama tatlı yiyeceğim.
Ela hepsini al. Bütün tabağı. Burada 3 tane kalıyor zaten.
Yesene lan.
Alayım.
Niye?
Ben yedim bile.
<laughs> Sağlıklı bir hayattan bezme. Eğer hayattan bezdiyseniz dondurma yemek yerine onun yerine yoğurt yiyin.
Hı hı. Ama yoğurt.
Tekne gelmiş bunları size iyi geceler demek istedim. İyi geceler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki vlogumda veya videoda yarın Halloween bu arada, onu kaçırmayın. Yani görüşmek üzere. Görüşürüz. İyi geceler. Diyecektim.
Cadılar Bayramı.
Evet pardon. Cadılar Bayramı'nda. Görüşürüz.
Lara da kabak yiyor.
Bay bay.
Bye bye.